Impala vardı, Chevrolet vardı. Mercedesler yeni yeni çıkmıştı. Yalnız bir iş unutamayacağım bir araba var. Şöyle köprünün başında gördüm. Midilli Koleji içerisinde kuyruklu Chevrolet. Keşke o zaman aklımda olsaydı plakasını alsaydım. Çok güzel bir arabaydı o. Hep aklımda.
Tamam.
Vallahi beni şimdi altmış üçlere götürdü ta. Ben ondan evvelkisini pek hatırlamıyorum ama altmış üç senesinde Bandırma'ya geldim. O zamandan başladım bu arabayı görmeye. Bunlar tabii daha yeni. Bunlar yetmişte. Fakat Impala Recep Ördekçi'de var diyorlardı. Midi Chevrolet efendim söyleyeyim bizim şeyde vardı Midilli Kolejlerinde. Ee, Özsoylar'da vardı Chevrolet arabaları böyle zenginlerde. O zaman taylık ismelerde vardı. E tabii şimdi maşallah herkeste var. Memnuniyetle seyrediyoruz, biniyoruz, geziyoruz. O zamanlar bizim zamanımızda kıtlık vardı yani. Pek öyle bir şey yoktu yani. Herkes. Lüks, bunlar çok lükstü. E şimdi de antika oldu yani.
Valla çok güzel. Düşünülmesi de, modelleri de. Her şey mükemmel. Her şey çok güzel. Kimler düşünmüşse Allah razı olsun. Gençleştim ben mesela kırk yaş. Zaten Büyükçekmece çok güzel. Arabalar ondan güzel.
Gelin arabamdı yavrum, evet.
Kaç yılında evlenmiştin?
altmış yedide.
E, gelin arabanı burada görünce
Heyecanlandım, hoşuma gitti. Eski yani gençliğimi hatırlattı bana. Hoşuma gittiler hepsi, çok güzel.
E, çocukluğumu ve gençliğimi hatırladım. Onun için günün mana ve ehemmiyetini anlatan tarzda giyinmek istedim. E, bu arabalar e, Türkiye'nin yoğun trafiği olmadığı zamanlarda çok rahat, çok güzel, çok lüks araçlardı. Bunları yaşadığım için çok mutluyum. Böyle bir serginin açılmasından da onur duyuyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Arabamız da burada altmış iki kırmızı görmedin mi?